Arkadaşlar merhabalar. Kalan yetmiş yetmiş beş günde, yani iki buçuk aylık bir sürede netlerimizi ne kadar arttırabiliriz? Bugüne kadar yüzlerce öğrenciyle çalıştık. Bir sürü öğrenciyle de derece yaptık. Bunlarla beraber elde ettiğimiz tecrübeyle arkadaşlar kalan sürede ne kadar net arttırabiliriz? Gelin beraber bakalım. Arkadaşlar öncelikle şunlardan bahsetmek istiyorum. Böyle bir sürece girmek istiyorsanız, netlerinizi çok hızlı arttıracağınız, gerçekten çok verimli çalışacağınız ve çok hızlı bir şekilde ilerleyeceğiniz böyle bir sürece girmek istiyorsanız öncelikle ilk başta dikkat etmemiz gereken bir şey var. Bakış açısı. Bakış açısından her zaman bahsediyoruz. Çoğu videomuzda bahsediyoruz. Hazır olmaktan bahsediyoruz. Arkadaşlar elbette günlük on saatlik, on iki saatlik çalışmalar yapabilirsiniz. Bunları yapmak isteyeceksiniz. İşte tabii bunu yaptığınız zaman da gerçekten verimli bir şekilde disiplininiz tamam olduğunda program hazırlamak ya da bir insanın sizi yönlendirmesi çok daha kolay olacaktır. Bunu koçlukta birçok kez yaşıyoruz. İlk başta gerçekten başarmak isteyen, yani bu kadar kısa sürede yüksek netler arttırılır mı? Elbette arttırılır. Ama nasıl arttıracağız? Bunun için ilk başta gereken bir şey var arkadaşlar. Bakış açısı. İyi bir bakış açısına gerçekten sorumluluk aldığınız, fedakarlık yaptığınız, ben gerçekten çalışmaya hazırım, her şeye hazırım, kitaplarım hazır, çalışmalarım hazır. Hem mental anlamda hem de somut anlamda çalışmaya hazırım dediğiniz bir sürece başlamanız gerekiyor. Bu hazırlık sürecini tamamladığınız zaman, yani o bakış açısına hatalarınızdan ders çıkarttığınız, sürekli öğrenme peşinde olduğunuz, sürekli ilerleme peşinde olduğunuz, kalan sürede her şeyinizi verdiğinizden emin olduğunuz bir sürece hazırsanız o zaman bu çalışmalarla gerçekten yüksek netler arttırabiliyoruz. Peki ne kadar arttırabiliriz? Nasıl bir çalışma yapmamız lazım? Birazcık da bundan bahsedelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle T Y T konularını bitiren bir öğrenci için elli net yapıyor olabilir, altmış net yapıyor olabilir, belki temeli olmayabilir, konuları bitirmemiş olabilir. Bu öğrenci arkadaşlar öncelikle elli altmış netlik belli bir temeli olan, hani belli bir net yapabilen, en azından deneme çözebilen bir öğrenci ise çok rahat iki buçuk aylık bir süreçte otuz kırk net çok rahat arttırır. Ama bu süreci gerçekten iyi planlayıp, yani günlük on saat on iki saatlik bir çalışma yapıyorsa yarısını T Y T'ye ayırıp düzenli deneme çözdüğü, eksik konularına çalıştığı ve gerçekten de kamplar yaptığı, branş denemeleri çözdüğü ve bayağı soru tipi gördüğü bir çalışma yaparsa çok rahat otuz kırk net arttırabilir. Bunu kendi öğrencilerimizden de gördük. Şu anda da zaten bir örnek öğrencimizden iki aylık, iki buçuk aylık bir süreçte ne kadar net arttırdığımızla alakalı ve bunu nasıl yaptığımızla alakalı birkaç görüntü getireceğim. Videoyu da koyacağım. Onu da mutlaka izleyebilirsiniz. iki buçuk aylık bir sürede aynı artışı siz de yakalayabilirsiniz. Gayet de mümkün. Peki A Y T için neler yapacağız? Bu noktada nasıl net arttıracağız? Birazcık da ondan bahsedeyim. Özellikle sayısal kısmında arkadaşlar konular birazcık daha ağır olabiliyor. Ama bu yıl konuların belli noktada kaldırılmasıyla konuları bitirmeniz, türev, integral gibi konulara çalışmayacağınız için, bitki biyolojisi gibi ya da atıyorum organik kimya gibi konulara çalışmayacağınız için konuları bitirmek daha kolay. Daha kısa sürdüğü için bu noktada siz çalışmanızı yaptıktan sonra bir tane soru bankasından güzel bir şekilde konuları bitirdikten sonra, testlerinizi çözdükten sonra gayet kolay bir şekilde sayısaldan kırk elli net yapabilirsiniz. Sıfırdan başlıyorsanız. Ama bunun dışında hocam ben zaten konularımı bitirdim, zaten kırk net yapabiliyorum diyorsanız bunları altmış beşe çekmek çok da zor olmayacaktır. Gayet bu iki buçuk aylık süreçte dediğim gibi günü ikiye bölerek yarısını T Y T yarısını A Y T ayırarak, yani altı saatlik bir A Y T çalışmasıyla gayet gerçekleştirilebilecek bir hedef. Yani kırk netten altmış beş yetmiş netlere çıkmak gayet iyi bir şekilde gerçekleşecektir. Bunu kendi öğrencilerimizde de Defalarca tecrübe ettik. Bunun dışında eşit ağırlık ve sözel içinde şunları söylemem gerekiyor. Ezber konular olduğu için, yanlışlarınızdan çok iyi bir öğrenim gerçekleştirebildiğiniz için de, konuları hızlı bitirmek mümkün olduğu için de eşit ağırlık konularında, yani o edebiyat, tarih, coğrafya ya da atıyorum sözel noktasında yine edebiyat, tarih, coğrafya ve felsefe grubu kısmında arkadaşlar rahat bir şekilde gerçekten netlerinizi çok hızlı arttırabilirsiniz ki bir aylık bir süreçte düzenli de deneme çözerseniz, konularınızda en az bir soru bankasından konuları da iyi bir şekilde ezberleyip çalışırsanız burada da full'e yakın yapmak iki buçuk aylık bir süreçte hiç de zor değil. Çünkü şunu defalarca gördük arkadaşlar. Kendi öğrencilerimizde de oldu, arkadaşlarımızda da oldu. Çoğu zaman sayısaldan eşit ağırlığa geçen son iki aylık süreçte edebiyat, tarih, coğrafya çalışıp burada neredeyse otuz beşin üzerinde net yapan o kadar fazla öğrencimiz oldu ki size de şundan bahsetmek istiyorum. Gayet kolay bir şekilde bunlar yapılabilir ki siz de böyle bir süreçteyseniz sizin de hani illaki bölüm değiştirmenize gerek yok ama sonradan başlayacaksanız, şu an bitirecekseniz gayet yapılabilir olduğunu söylememiz gerekiyor. Bir diğer tarafta A Y T matematik ve geometri kısmı var. Bu burada arkadaşlar işimiz birazcık daha zor olduğunu söylememiz gerekiyor. Çünkü matematik noktasında, geometri noktasında daha uzun bir sürece yayılan çalışma sizin soru görmeniz açısından, rutin çalışmalar yapmanız açısından çok daha verimli olduğu için burayı arttırmak bir tık daha zor olabiliyor. Ama elbette konular çıktığı için A Y T matematikte de ilerlemek o kadar zor değil. Geometri tarafında o kadar büyük bir konu çıkmadı ama dediğim gibi A Y T matematik noktasında türev, integral, limit gibi konularda çalışmadığınız için gerçekten kolay bir şekilde net arttırmak çok da zor olmuyor. Ama soru tipleri üzerinde çok fazla soru tipi görmeniz gerektiği için ve bu sınavda konu sayısı azaldığı için farklı sonuçlar elbette çıkabilir. Ama dediğimiz gibi burada anlatmaya çalıştığımız nokta bu iki buçuk aylık süreyi çok iyi bir şekilde, planlı bir şekilde gerçekten eksikliklerinize yönelik ve hızlı bir verimli bir çalışmayla değerlendirirseniz bu netlere çıkmanız arkadaşlar elbette hayal değil. Gayet kolay bir şekilde A Y T'de yirmi beş otuz net, T Y T'de de otuz kırk net arasında bir artış yakalamak gayet rahat bir şekilde mümkün arkadaşlar. Bu videoda bahsetmek istediklerimiz buydu arkadaşlar. Gerçekten size bir umut aşılayabildiyseniz, bir sonuç gösterebildiysek, bir tecrübe aktarabildiysek çok mutlu oluruz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.